Yakında altımıza iyi bir araba çekerik.
Çekek tabi ya abi. En çok da biz hak ediyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İçerisi dolu beyefendi, alamıyoruz.
Nasıl dolu ya? Biz Reşat'ın arkadaşıyız kardeşim.
Reşat'ı arayın o zaman abi.
Ara abi gelsin hele şu abi gel. Size alan mı söylüyor?
Alo.
Efendim abi.
Bir kapıya gel hele.
Hemen geliyorum abim benim. Abi hoş geldiniz. Poyraz hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi ya.
Kerem gelin buyurun. Çekil çekil çekil. Ne yapıyorsun?
Boşmuş.
Bizim canlarımız onlar. Mekan onlar.
All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. Just do it, do it, do it, do it, do it.